Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber annemden gizli e, böyle bir kurabiyeye benzer yapabilecek miyiz bilmiyorum. Ona benzer bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, siz e, ay video çekmeden önce ben birazcık yaptım, topçuk topçuk oldu böyle. Evet arkadaşlar, içine koydum kakao, bir bar, bir çay bardağı e, şey, yağ ve şeker. Bu arada tereyağını da koydum. Ay sana. Evet şöyle. Evet sanaymış. Ve bu arada arkadaşlar şerbeti de hazır. Video uzun olmasın diye ben baştan yaptım. Şerbetin içine neler koydum? İki çay bardağı su ve şeker, bu kadar. Bu arada ders videonun gelmesini istiyorsanız like atın. Bir de şeyin normal vlog. Yorumlar açıksa yazın lütfen. Ben de ona göre video çekeyim. Ben bunu iyice karıştırıp geleyim arkadaşlar. Bu arada kıvamını hemen göstereyim. Şöyle. Bakın. Böyle. Topçuk topçuk. Ben bunu bir kıvamına getireceğim arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz daha karıştıracağım. Artık karıştıramıyorum da. Şimdi ben bunu şöyle toparlayayım bir de. Evet arkadaşlar, videomun çok uzun da olmasını istemem. Şöyle bakın oldu. Şimdi onu yuvarlamak var. Maalesef ki onun e, videosu sonra gelebilir. Evet, sonra bitiriliş halini göstereceğim en sonunda. Evet arkadaşlar, şimdi video iki dakikalık oldu maalesef. Ee, birazcık da sizinle konuşalım o zaman. Ben de artık bunu anneme söyleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Görecek sonuçta. Bunu hemen kenara çekiyorum. Şu da boşa gitmesin yani şerbetimiz. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi neler koymuştuk bunun içine? Bu kabartma tozu. Bundan. Şimdi genel olarak bunlar var. Evet. Şimdi arkadaşlar iki çay bardağı şeker koydum. Pardon, bir çay bardağı. Bunun miktarını bilirsiniz. Ben daha çok olsun diye şu kadar koydum.
Bu kadar da koydum. Hem rengini getiriyor hem de kıvamını. Evet. Ve bundan koydum. Bunu eritip erisin. Kabartma tozu iki tane koydum. Şerbetin içine e, un koydum bir de. Şerbetin için ne diyeceksiniz derseniz onun içinde iki çay bardağı su ve ım, şeker koydum. Bunun içine bir de yağ koydum. Evet. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Ne videosu geliyor mutlaka yorumlara yazın. Tabi açılsa. Arkadaşlar bir de ben açmaya çalışacağım. Evet. Şimdi bunlar böyle. Video geliyor. Evet geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadardı. E, dört dakika az oldu ama olsun. Sizi de yormak istemiyorum. Diğer videolar mutlaka biraz daha uzun olabilir. Bu sadece yapamadığım için de böyle olabiliyor. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, like atın ve abone olun. Sarımsak turşusu neden yapmıyorsun diyenler var. TikTok hayat hilelerini neden yapmıyorsun diyenler var. TikTok hayat hilelerini bir kere ben yaptım. Ee, şey sarımsak turşusunu neden yapmıyorum? Sarımsağı e, normal satılanlarını bulacağım ve e, bir de onu biz kendimiz de yapacağız. Onun videosu da gelecek. Yani kendisini de bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü ne tür videolar çekiyorum. Onları görmek isterseniz. Abone olmayanlardan lütfen olsun. Hala mı abone olmadınız? Lütfen olun. Ve like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.